Yeah. At lan.
Yapışkan tuş.
Yapışkan tuş. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Eko Serdar. Bugün sizinle Aziz'le modlarla, eğlenceli modlarla Survival'ın 4. bölümünü çekiyoruz. Aziz kız. <laughs>
<laughs> Değiştirdim, yüklemeye üşendim ya.
Ben de bunları tekrar diktim ben. Büyüsünler diye.
Ha?
Bir ara 1.8'de köylüler kendi dikiyor, kendi ekiyor. Böyle şey yapabiliyorlar artık.
Ama kendilerine.
Aynen.
Bir bu bok değişmiyor.
Yani.
Ama aslında iyi bir şey değil mi? İyi bir şey mi?
Bilmiyorum, anlayamadım.
Şimdi kendilerine yapıyorlar, kendileri dikiyorlar. Bizim
Kendileri yemiyorlar o zaman. Chest'e koysunlar bari, alalım biz de.
değil mi?
Evet arkadaşlar, geldik. Crash.
Crash is.
Crash vurdu, darbe vurdu Crash bize.
Abi Crash yenir mi ya? Nasıl bir şey lan bu? Yemek mi oğlum?
Aziz oruçken Crash yedim. Haram mı?
Düşün yani. Çok kötü bir şey bu yani.
Yan.
Arka planın kapı sesi ya.
Best best.
Geldi değil mi?
Gelmez mi?
Kapı kapı değil ki o. Yeni yeni cumhuriyet.
Cumhuriyet.
Susadım ya. Videoda su mu alsam?
<laughs> Beyler, burada çok kötü bir şeyler oluyor. Oğlum, zombi spawner mı var burada? Evet.
Vallahi bilmiyorum, ben stone brick yaptım bir sürü.
Hayvan gibi.
56 tane stone brick yaptım.
Ananı yiyeyim. Ananı yiyeyim.
Ve ben videoda susadım.
Ah, ben yanıyorum. Oh şey, motherfucker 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 motherfucker. Yaşıyorum.
Ve İngilizce. Sen yaşıyorsun da İngilizce yaşıyor mu onu bilmiyor zaten.
Bilmiyorum.
Ben İngilizceden özür diliyorum Serdar adına.
Ah, ah, ah. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Artık Türkçeden de özür diliyorum.
Geldik beyler. <laughs>
<laughs>
Oğlum neden böyle oluyor anlamıyorum. Oğlum yine crash yedim sandım lan.
Gizem yüzünden. Abla demeyeceğim ben ona.
Vay vay.
Tamam, bana ne?
<laughs>
Benden bir yaş küçük, büyük.
Vay. <laughs> Çok havalı çok havalı dedin lan.
Çok havalı oluyormuş lan.
Gizemli dedin lan. Ya. Çok havalı dedin kanki.
Bana ne abi?
Aziz, geçen ne oldu biliyor musun?
Benden bir yaş büyük. Hı.
Tam obsidyen kırıyordum böyle.
Geçen yine arkadaşlarla obsidyen kırıyorduk ama.
Tam sonuna geldim. Tam sonuna geldim. Tam kırıyordum, sonuna geldim böyle.
Hı.
Sonra önümden yarasa geçti.
Hadi.
Sonra küfür ettim ben de yarasaya.
Ya ya bello.
Abla yürü git. <laughs> Telefonumu alamazsın, öyle bir şey yok.
Bu böyle bir dünya.
Abla bir şey diyebilir miyim sana? Aziz sana Gizem diyor.
Vay, iyi karşıladı kanki. Gizem olabilirmiş.
Ne dedi?
Evet olabilir diyor. Hadi yürü git hadi. Neden mi? İşte Gizem demek istiyorum ben ona artık diyor. Çünkü benden bir yaş büyük diyor. <laughs> Dedi yaptı böyle. Evet. <laughs>
<laughs>
Sevindi. <laughs> Tamam hadi yat git.
Neyse. Abi gelsene eve uyuyalım.
Bir dakika kanki.
Abi başını tutacağım Creeper'lar tarafından Gaming TR oluyor.
Gaming TR mi oluyorsun?
Eve girdiler.
Evet. What the fuck is that?
Patlatırlarsa patlarız ha.
Aziz hayır, patlamazsınlar.
O kafası koptu hayvanın.
Hayır ya. Çok güzel madendi burası. Mükemmel yere ışınlanırım ben o zaman. Tamam. Dur geliyorum sana. TP.
Videoda mısın hala?
Evet.
Hep mi videodaydın?
Evet.
Şu köşelerin odun yakacağım.
Lan gelme zombi. Zombi sana odaklanmış şu an zombi.
Burada
Çok pis hem de. Tamam Aziz hadi. Uyumak istiyorum.
şimdi uyuyalım, yatakları getirdim ben abi.
Hani nerede?
Biri şuraya koyacağız. Diğeri yan yana mı koyak yoksa karşılıklı mı?
Fark etmez oğlum.
Koy göte gider o ya.
O. Ay ya zombiler gidin ya. Heh yat yat yat. Çok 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 çok. Şu an yatıyor musun? Uyandık.
Hadi canım.
Vallahi bak.
<laughs> Yan göt.
<laughs>
Yanışına zoom yaptım itin.
Bak koyuyorum buraya şeyleri. Bir şeyler koyuyorum işte, bir şey koyuyorum.
Neyleri? Uf, çok havalı itemlar be.
Çok güzel gözüküyor değil mi dışarıdan?
Tabi oğlum. Şey lazım bana ya. O odun lazım. Diğer evde var mıdır acaba?
Bilmem.
Oğlum nedense hep sen de bu saatte çekiyoruz bu videoyu. Ve hep benim bu saatlerde uykum oluyor.
Yine uyumadın mı sen?
Uyudum.
Niye uykun var?
Kahve içmedim herhalde.
İç iç.
Dur kahve isteyeyim bir sen. Mikrofon susturarak mı isteyeyim, susturmadan mı?
Susturma kanki. Komedi olsun.
Tamam. Anne! Kahve yapıvereceğim mi? İçtim mi bugün ben kahve? Tamam anne.
Kendi bilmiyor içtiğini.
Kahve içmişim ama.
Kahve yapabileceğim mi? Bir dakika bir dakika. Aziz alma yerdekileri bak bak yer.
Kreşi. Kreşi. Kreşi.
Ya.
He? Hayır. Hayır. Yemeyeceğim anne. Bir daha kahve yapma. Anne karnım ağrımaz. Allah'ım komedi.
Çok iyi ya. Aziz'in diyaloglarını çok seviyorum.
Anneciğim. Bak bugün bir kere içeyim, yarın içmeyeceğim. Allah Allah. Cevap vermiyor. AFK.
<laughs> AFK dedi ya.
Anne. Hadi be. Kahve yap, ciğerimi ye ya.
Hiç cevap vermiyor ya.
Trip atıyor.
Tripkolix. Ya, of. Kahvesiz yapamıyorum ben ya.
Kendin yapmayı bilmiyorum kanka. Suyu ısıtıyorsun, içine şey atıyorsun, toz atıyorsun, bitti. Finish it yani.
Çok güzel anlattın kardeş.
Yani biz de böyle. Tamam Aziz. <laughs> Zıpladım ya. Ya zıpladım ya, şeyden zıpladım.
<laughs> Ne oldu lan?
Oh, şeyden zıpladım lan. Yemin ediyorum ayaklarımla kendimi ittim bak.
<laughs>
Sandalyede kendimi ittim, az kalsın dengemi kaybedip düşüyordum. Bak Creeper önüme öyle çıktı ki. Kafasını sallıyor tam tam böyle. Zıpladım yemin ediyorum. Tamam hadi ne yapalım şimdi?
Ben odun topluyorum.
Yeni chest yapasım var benim.
Ben şey yapacağım. Köşelere odun koymak için odun topluyorum.
Tamam. Oğlum ya niye böyle oluyor? Creeper'dan çok korkuyorum lan ben artık. Allah Allah ya. Eskiden böyle değildim ben. Her şeyin değerini şimdi anlıyorum Aziz, anlıyor musun?
Anlıyorum, anlıyorum.
Ne ne ne. Lan bak Creeper senin yüzünden ödüm koptu daha demin. Gel buraya gel. Tek atacağım. Trick shot atamadım. Aziz trick shot atmayı denedim ama olmadı.
Zaten.
Ben gidip kendime bir mermim yapsam. Hı. Az önce RPG yapmayı denedim beyler, olmadı. Acaba nerede?
Ben kendime gidip bari oralet mi yapsam?
Dur ben kendime şey yapacağım biraz sonra. ATV yapacağım beyler kendime. Tamam hadi hazırım, ben yapacağım. Ay G yazdım. <laughs>
<laughs> Gene abi.
ATV yapacaktım kendime.
Aa, demek baş harfi G diyorsun.
Hayır. <laughs>
Sen var ya.
Adamsın.
Gizli gizli iş yapıyorsun ha.
Allah biz de böyle biliyor musun?
Ay. Ya altlara gülücükler mülücükler.
Şimdi
İlk aşklar gülücükle başlar. Ay tutar bu laf ha. İlk aşklar gülücükle başlar.
onu bir kenara yazın beyler, bu fame olacak bu laf, görürsünüz. Facebook'ta herkes bunu yazacak.
Aynen çünkü ben başlam.
Evet aziz başlatırsa olur.
Sen ben var ya seneye görüşürüz esprisini ben buldum biliyor musun?
Hadi canım. Vallahi de.
He. O kadar demem ama ben buldum herhalde.
Herhalde.
<laughs> Bir baktım herkes yazıyor.
<laughs> Piston nasıl yapılıyordu? Oo, redstone lazım. Redstone var mı bizde?
Sonra redstone var.
<gasps> Sen de adamı yere atmıştın.
Ne? Bir taneydi onu da yere attım. Bir tane diye.
Piston yapmam gerekiyordu. Ama iki tane lazım zaten, neyse.
Hayır, iki piston mu yapacağım?
Evet, ATV için.
İki piston, sticky piston zaman.
<laughs>
Şimdi uzun. Şimdi bu kaç blok olmuş kardeş? 2, 4, 4.
Ben Cradle konuşamadım. Az konuşamadım.
Yok. Evet, konuşmayı bilmeden YouTuber olmuş.
Hack. Öyle bir şey yok. Sandstone'larım nerede benim ha? Sandstone'larım nerede benim?
Sen Stone Gaming TR.
Oğlum her sene Gaming TR'si varmış. Ben gidiyorum şey yapacağım.
Abi oğlum. Bu bütün Gaming TR'leri ben açtım.
Hadi ya. Senin yan çar mı bunlar? Beyler Aziz yan çarlarda kendi videolarını beğeniyor.
Abi oğlum ben
Gaming TR'leriyle.
10.000 abonelik ben hep Gaming TR hesaplarımla yaptım.
O yüzden Aziz hiç abonelerini açmıyor bize. Hepsi Gaming TR olduğu için.
Abi oğlum.
Yani.
Şimdi abi bize kum lazım.
Kum mu?
Nasıl? Hemen de konuyu değiştiriyor.
<laughs>
<laughs> Direkt at.
Kürek mi at? Sende var ki.
Ha tamam. Bende yoktu ama buldum ben.
Tın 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 tın. Ezan okunuyor beyler, saygı.
Neydi o?
Şarkı var ya Barış'ın şeysini.
Ha, adı neydi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum buraya kazan kişi kör oldu abi.
Nere?
Bu nasıl bir kazı şeydir oğlum bu?
Nerede?
Kazmamışsın, tecavüz etmişsin.
Nere?
Bu taraf.
Hani?
Ben buradayım.
Kör oldum.
Bu ne oğlum?
Neredesiniz oğlum?
Buradayım, burada görmüyor musun?
Ay vallahi kör oldum.
Evin arkası. Ha? Bunu kazan kişi.
Ben kazmadım ki bunu.
Bu kendi doğal mı yani?
Evet. Oğlum bunu nasıl kazayım ben?
Yuh.
Bu yetenek ister lan bunu yapmak.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu nasıl doğmuş oğlum? Mübarek.
Oğlum buralar çok kötü yer aslında bence. Korkuyorum Aziz.
Aynen. Nasıl bir yer oğlum? Böyle bir yer olamaz ki.
Oğlum mes. Bunun altı kesin ateşli yerdir, o yüzden öyle olmuştur.
Pezevenklerin elinden gitmiş almış.
He.
<clears throat>
Dut, dut. Aziz'in mimarisini görüyorsunuz.
Evet. Hiç mimari bilmediği halde mimari yapan ben.
Like.
Geçen Lissandra'yı da oynamayı bilmiyordum ama 4'te 4 attım.
Hadi ya. Ben Lissandra'yı hiç oynamadım.
Sen yok. Sen var mıydın onda?
Bilmiyorum.
Lissandra. Neyse siktir et. LoL'e geçmeyelim.
Burada LoL konuşmuyoruz. Bu Minecraft çünkü.
Bir Minecraft.
Minecraft yani Minecraft. Lan korktum ya.
Nasıl da Minecraft'tan prim yaptı.
Du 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 du. Ha.
Nasıl ama konuyu çok fena değiştirdim ha abi.
Hani Ali sen
Demin ne dediğimi bile unuttum şu an ben.
yetenek fışkırıyor senden Aziz yani. Her şeyde yeteneğin var senin Aziz.
Ben nasıl bir ibneyim ha.
Aziz ATV çekeceğim ben kenara. Onu gezeriz.
Baba dedim bana jet